Survivor yarınki bölümde neler olacak? Nisa ve Sercan olayındaki ses kaydı ortaya çıktı. Gizem orada ne yapmaya çalıştı? Yarınki iletişimi kim kazanacak? Yarın adaya kim veda edecek? Bütün bu soruların cevabı bu videoda. Hazırsanız başlayalım. Survivor'da kanalımızda en olaylı analizi yapacağız sizlerle birlikte. Vakit kaybetmeden başlamak istiyorum. Öncelikle Sercan ve Nisa olayındaki ses kaydında olaya üçüncü bir kişi, yani Gizem'in dahil olduğunu öğrendik. Ve Gizem o ses kaydında bir not geliyor ve Gizem de bunun üstüne heyecanlanıyor, çığlıklar atıyor, adeta sanki kendine gelmiş gibi. Ve onun ardından da Nisa'ya al bunu çabuk, e, anlatsana çok mutluyum şu an diyor. Ve bu seni artık sekiz yüz elli bin ay idare eder diye bir cümle kuruyor. Çok ilginç. Sonrasında Nisa hayır ne alaka diyor. Gizem de manyak mısın diyor. Döveceğim seni yeter diyor. Gizem artık yani burada nasıl bir tepkiyse bu. Ondan sonra çok tatlı diyor Gizem. Ve bunun üzerine de Nisa ben istemiyorum diyor. O da tamam bakarsın diyor ve Nisa da bundan sonra erkek arkadaşım var ve onunla evlenmek istiyorum diyor. Asıl bomba burada patlıyor. Sıkı durun. İzlemeyenler için söylüyorum. Gizem burada tamam canım evlenmeyi ver diyor. Tamam canım evlenmeyi ver. Yani bu nasıl bir cümle? Hani Gizem'e hayret ettim şu anda burada. Bilmem siz neler düşünürsünüz bu konu hakkında, yorumlarınızı mutlaka bekliyorum sizden ama çok ilginç bir şey. Yani Sercan'dan böyle bir not geliyor. Tabii notu okumamışlar. Ama yani öyle bir çığlık ki bu. Sanki hani Gizem'e gitseydi belki bu kadar e, çıldırmazdı. Yani ne bileyim, çöp çatanlık böyle mi olur artık? Siz yorumlara onu yazın. Yani ben konuyu sizlere böyle özetlemiş olayım. Çok da e, analize girmeyeyim artık. Çünkü farklı şeyler çıkacak. Şimdi Survivor'a dönelim tekrardan. Bildiğiniz gibi Sercan Yıldırım bugün parkurda adeta esti geçti. Yani üçte üç dokunulmazlık yaparak kendini garanti altına aldı ve son altıya kalmayı başardı. Aday olarak gösterdiği isimler ise Nisa, Berkan ve Barış oldular. Şimdi gelelim kim elenecek sorusunun cevabına. Kim elenecek diye soracak olursanız Barış'ı kesinlikle elenmez diyerek göstermek istiyorum. Yani Barış'ın elenme ihtimali yüzde sıfır. Ancak Nisa ve Berkan arasında Kimi zaman aralarında girdikleri oylamada kendi takımlarında Berkan önde çıktı. Kimi zaman Nisa önde çıktı. Yani kesin bir karar veremiyorum. Ama ben Berkan'ı bir tık daha elenmeye yakın görüyorum. Ama Nisa'nın da elenme ihtimali yine de var yani. Onun da oyları çok aşırı yüksek değildi. Bunu da belirtmek istiyorum sizlere. Diğer bir konu ise yarın iletişim oyunu var ve iletişim oyununda çamur parkurlarını uzun bir aradan sonra geri gör-, geri döndü ve biz de tekrardan görmüş olacağız. Yani güzel bir oyun olacak. Orada bir de Cemalcan e, kolunu tutuyor yine. Sakatlanma gibi gösteriliyor bize fragmanda, ancak bu hilelere kanmayın lütfen. E, fragmanda verilenler, ben bunu her videomda dile getirmeye çalışıyorum. Survivor'ın fragmanlarında verilenler gerçek olayın yirmi otuz katını e, anlatabilir. Yani o kadar size rating için e, verebilirler fragmanı. O yüzden dikkat edin diyorum. Yani Cemalcan'ın koluna da bir şey olmayacak. Bunun sizlere garantisini verebilirim. E, onun dışında diğer bir konu ise bildiğiniz gibi Sercan konseyde bir psiko falan kullandı. Berkan da ona biraz sinir yaptı, işte hafife almasın falan dedi. Ama açıkçası Berkan da yani performansını göstererek Sercan'ı bir oyunda yenip Sercan'ı aday göstermeliydi madem öyle. Yapamadılar. Sercan Yıldırım da bileğinin hakkıyla, hakkıyla üç oyunu kazandı ve kendini garantiye, garanti altına alarak Gönüllüler takımında, yani eski Gönüllüler takımında bir nevi bozmuş oldu. Yani sizlerden de tabii bu yorumları bekliyorum. Sizlerin görüşlerinizi bekliyorum dediğim gibi. Yani bu ses kaydındaki ya da o performansları, oyundaki, Survivor'da, adadaki her şeyi yorumlayabilirsiniz. O zaman artık videomuzun sonuna gelelim. Bu tür Survivor analizleri için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka bir analizde görüşürüz. Hoşça kalın.